Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız arkadaşlarım. Kolektife bir bakım olacak. Beğenen, abone olan herkes niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları mevcuttur arkadaşlar. Ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları ve genel bakımlar da mevcuttur. Kanal içeriğinde bulabilirsiniz. Bu bakımımızda zamansız zamana ne zaman izlerseniz o zamandan için niyet alıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Peki sizi neler bekliyormuş? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Dolu dolu bir fincan çıkmış. Evet, kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Öncelikle dışarıdan uzanan bir el var bak. Dışarıdan uzanan bir kişi sana doğru uzanıyor ve üstünde güneş. Yani dışarıdan alacağın bir destekle güneş doğacak arkadaşım. Güzel bir destek olacak. Böyle bir konfeti atarsın ya, hani bir mutluluk yaşarsın. Bir kişiyle karşılıklı kutlama yapıyorsun. Tek taş çıkmış ve karşındaki kişi böyle gerçekten bir konfeti patlatıyor sanki. Bu mutluluğu niyetindeki kişiyle yaşıyorsun arkadaşım. Karşılıklı yaşadığınız bir mutluluk. Ortada bir yüzük ve karşı taraf bu başlangıçtan çok mutlu, çok memnun olacak olarak gözüküyor. Tepede, zirvede bir horozun var bak. Çok da güzel bir horoz. Horoz muradındır arkadaşım. Horoz muradının gerçekleşmesi demektir. Bir yolla alakalı muradın var. Bir yere gitmek, bir yere yerleşmek. Çünkü burada köklü bir değişim verdi arkadaşlar. Köklü bir değişim yaşayacaksınız. Bir yere taşınabilirsiniz. Kalıcı olarak gidebilirsiniz. Tayin olabilirsiniz. Burada güçlü köklü bir değişim ve burada senin muradın gerçekleşiyor diyor. Arkada tavuklar var. Biraz dedikodu yapabilirler. Konuşulabilirsin. Ama senin için olumlu şeyler gözüküyor arkadaşım. Senin için olumlu bir süreç. Olumlu bir başlangıç. Evet. Uzaktan gelenin var. Ülke dışı, şehir dışı değil, ülke dışından gelen bir kişi var arkadaşım.
Burada böyle bir beyaz bayrak sallıyor birisi sana. Birisi barışmak isteyecek seninle. Bunun için biraz çaba gösterebilir, karşına çıkabilir. Bu eş, dost, arkadaş da olabilir ama bildiğin beyaz bayrak sallıyor. Barışalım artık dediği bir enerjide ve sen arada kalacaksın. Yani onu affedip affedememek, barışıp barışamamak arasında bir ikilemde kalacaksın arkadaşım. Arkanda bıraktığın bir kişi böyle bir çıkmazda kalacak. Kafasını önüne eğmiş bir çıkmazda, biraz üzgün. Biraz üzülmüş de olabilir yaşadığın ayrılıkta bir geri çekilmeden kaynaklı niyetindeki kişi boynunu bükmüş, biraz üzülmüş olabilir. Ama bu barış için mendili sallayacak da o gibi gözüküyor. Bakar mısın? Elinde bir sanki ilkokul çocuğu gibi karne alırsın, sallarsın, mutluluk yaşarsın ya. Burada bir zaferinin mutluluğu var. Bir zafer çığlığı atıyorsun gerçekten. Ay yıldız, devletle alakalı, resmiyetle alakalı bir güç, bir güç elde etme, bir başarı elde etme arkadaşım. 5 vade içinde gelecek bir haberle bir göz aydınlığın olacak. Güzel bir mutluluk yaşayacaksın. Güzel bir zafer elde ediyorsun arkadaşım. Çok güzel bir gelişme verdi. Şimdi şöyle baktığımda içinde bir takım sıkıntılar var. Ama çam ağacı çıkmış. Yani senin sıkıntı olarak adlandırdığın konular evet şu an sıkıntı. Hani fincanın dibini veriyor ama genele baktığımda şöyle fincanın ağız kısmına şu an sıkıntı ama yakın vadeyi verir burası. Yakın vade içerisinde gelişmeler yaşayacaksın. Özellikle de kaplumbağa yavaş yavaş giden bir sürecin artık sonuca sağlam bir şekilde sonuca ulaşacağını gösteriyor arkadaşım. Peki hadi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım. Hop. Kırmadan bakabilirsek. Evet, iyice akarsa şekiller daha güzel çıkıyor. Ben de galiba telliyi biraz çok koyuyorum. Evet. Öncelikle çok güzel bir araba çıktı. Güzel bir araba. Araba değiştirmek isteyenler, araba almak isteyenler, çok güzel bir araba çıktı. Sanki böyle bir aniden Aniden bir gerçekleştireceksin bunu. Aniden karşına fırsat çıkar, aniden biri teklif eder, ani bir şekilde araba alabilirsin ya da arabanı değiştirebilirsin ama iki parça dileğin var. Yani bir ev de değiştiriyor olabilirsin. Bir yükün çıkmış burada ama bir de bir taraftan da üstünde de araba var. Sanki ikisini aynı anda gerçekleştireceksin arkadaşım. İki mutluluğu aynı anda yaşayacaksın. Bak burada da verdi bir zafer. Bak görüyor musun? Elinle kaldırıyorsun böyle çığlık atar gibi. Tek ayağının üstüne kalkmışsın. Bir mutluluk, bir mutluluğunu gösteriyorsun. Kalbin kıpır kıpır olacak arkadaşım. Çok güzel bir gelişme yaşıyorsun. Bu gelişme senin çaresiz kaldığın bir konuyla alakalı. İşte bu konu sana göre aşktır, sana göre iştir bilemem. Ama çaresiz kaldığın bir konuyla alakalı çok güzel bir gelişme yaşanacak. Ve bu gelişme de seni çok mutlu edecek arkadaşım. Eli cebinde köşede seni bekleyen bir kişi var. İletişim istiyor ama çırpınıyor ama bir türlü adım atamıyor. Yani sanki biraz korkulu gibi çıktı böyle. Korkusu, kaygısı olabilir. Kabul edip etmeyeceğine dair endişesi olabilir. Biraz korkulu çıktı ama önünde de bir ışık çıkmış. Hani bir fırsatı değerlendirecek. Bir ihtimali, konuşma ihtimali olabilir ya da bir olayı bahane edebilir. Bu ihtimal çıkabilir karşısına. Bu ihtimali değerlendirecek ve bir konuşma yapacak seninle arkadaşım. Ama bayağı da üzgün olarak gözüküyor. Diz kapaktan altı çıkmış burada. Diz kapak ya da diz kapaktan altından rahatsız olan, şişme problemi olan, ayağı şişmiş birisi var burada sanki. Biraz da böyle huzursuzluk içerisinde. Evet, onun için bir rahatlama olacak ama iki vadeyi veriyor. İki vade içerisinde bir rahatlama olacak arkadaşlar. Sanki böyle birine gidiyorsun. Bir alime, bir hocaya, ne bileyim belki de bir Allah dostunun mezarına da gidebilirsin. Ama güzel, yüksek mertebede bir kişinin önüne gidiyorsun. Dua edeceksin yüksek ihtimalle. Çünkü sen aydınlık bir niyetle gidiyorsun. Gittiğin yerde aydınlık bir yer. Daha çok bir kabir gibi gördüm. Yani bir Allah dostunun kabri olabilir. Çünkü bulunan yer çok aydınlık olarak çıkmış. Gittiğin yerde ettiğin dua inşallah, inşallah tez vakitte kabul olsun arkadaşım. Kabul olacak gibi de gözüküyor. Dileğin gerçekleşiyor diye verdi zaten. Deliklere doğru aktı. Fincanının sağ kısmında evet bir takım beklentiler, beklentilere istinaden yorgunluklar ya da sıkıntılar olabilir. Ama en çok da kalbin rahatlayacak arkadaşım. Bak burada kalbinde bir çiçek açıyor. Beklediğin adım da gelebilir. Beklediğin eylem de olabilir. Kalbinde açan çiçeğin arkasından rahatlayacaksın. Ve o sıkıntıya istinaden bak burası zaten tamamıyla aydınlık vermiş.
Fincanın sol kısmı aslında yakın zamanı gösterir. Yakın vade içerisinde sıkıntına istinaden de bir rahatlama yaşayacaksın arkadaşım. Kalbinde çiçek açacak çünkü çiçek mutluluktur zaten. Ettiğin bir duanın da karşılığını alacak olabilirsin. Taşınmak gibi planı olan arkadaşlarım ya da kafasından geçen arkadaşlarım, dediğim gibi bu konuda biraz yolun kapalı, yakın vade içerisinde açılacak ama şu an beklemedesin. Beklemede kalacaksın gibi de gözüküyor. Peki şimdi tarotla devam edeceğim. Sonra da harf ve zaman alacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, öncelikle beni izleyen arkadaşlarım şöyle bir genel enerjiniz için tarottan bir alalım bakalım bize ne verecek. Evet, hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin var ama kaynağın yokmuş bu zamana kadar. Artık hayatın büyülü tarafını yaşayacaksın. Artık o kaynağında olacak diyor. Şu an biraz böyle harekete geçmekten korkuyorsun, adım atmaktan korkuyorsun. Biraz çaresizlik hissiyatı içerisinde olabilirsin ama bu tamamıyla özgüven eksikliğinden kaynaklı diyor arkadaşım. Kaygılı olduğun, kapana kısıldığını hissettiğin konuyla alakalı merak etme. Dengeler yerine oturacak diyor. Birinden de destek alacaksın ama birazcık sabır gerekiyor dedi arkadaşım. Mükemmel zamanlamayı beklersen daha güzel sonuçlar elde edeceksin diyor. Ve hayatına giren bir kişi olacak arkadaşım. Geçmiş bir ilişki farklı bir seviyeye de taşınabilir. Yani var olan ilişkin seviye atlayabilir. Küskünlük vardır, barış olabilir. Ya da ilişki devam ediyordur, ciddiyet olabilir. Ama hayatında hiç kimse yoksa hayatına girmeye çalışacak olan bir kişi olacak olarak gözüküyor. Evet. Devam ettiğimde yaptığın bir işin karşılığını alacaksın arkadaşım. Bir işle alakalı tamamlanma, bir işle alakalı netleşme ve mutluluk yaşanacak olarak gözüküyor. Aslında doğru yoldasın, doğru yolda ilerliyorsun ve bu mutluluk da senin hanene finansal anlamda mutlu haber olarak gelecek. Finansla alakalı hane içerisinde kutlama olacak. Sonrasında zaten kanatlarını artık açacaksın diyor. Hani ayaklarını yere daha sağlam basacaksın. Gücünü daha iyi hissedeceksin olarak veriyor arkadaşlar. Peki Rumi ile bakalım Rumi bize ne verecek bu hafta için. Öncelikle izleyen arkadaşlarım hadi bakalım iş hayatınız için, iş hayatınızla alakalı Rumi'nin enerjisi ne olacak diyelim. Peki aşk bekleyenler için Rumi sana ne söyleyecek?
İş bekleyen arkadaşlarım, saplantıların var. Saplantılarını biraz dikkat et. Ego yapıyorsun. Ego yaptığın konular var ve bu egodan kaynaklı da sürekli kalbinde ikilem var. Ama burada diyor ki merak etme, egemenlik elde edeceksin. Merak etme, zafer elde edeceksin ve bu zafere istinaden de çok güzel kutlamalar yapacaksın diyor. Bir amacın var, bir uğraşın var. Fincanında da çıkmıştı, bir dua alıyorsun demişti. Pir de diyor ki evet, bir dua alıyorsun. Yani her bir bilge iki cihan içinde rahmettir. Rahmete alamettir. Ve burada sen bir rahmete karşı, rahmetin karşılığını alıyorsun. Ettiğin duanın karşılığını alacaksın dedi. Ve sonrasında amacına ulaşacaksın. Amacına ulaştığında kutlamalar yapabilirsin diyor. Çünkü mutluluk sana kalıcı geliyor diyor arkadaşım. Ve burada hayatından lezzet alacağın bir döngü içerisine gireceğini gösteriyor. Peki aşkla alakalı Rumi'nin yorumu ne olacak? Öncelikle yanılgıların var. Bak, ay kartı. Kafanda kurduğun, yanıldığın bir döngüden geçiyorsun. Kalbinde Musa değil, Firavun değil, Musa'nın ateşini yak. Yani hırsı, öfkeyi, egoyu bir kenara bırak. Kafanda kurma. Musa ateşi yak. Sonrasında çünkü dileğin gerçekleşecek diyor. Niyet ettiğin kişiyle alakalı geçilmez bir kale, güvenilir bir kale. Yani güvenebilirsin, güvenebileceğin bir insan dedi. Ve burada sadece karşı tarafı ürküten senin içindeki hırs, senin içindeki öfke ya da kıskançlık olabilir. Lakin burada diyor ki arkadaşım birazcık rahatla. Birazcık kendi benliğindeki egoyu sıyır at. Seni yaradanın benliğine geç. Olumlu düşün. Olumlu düşünmeye çalış. Olumlu yönde ilerle. Sonrasında içinde bulunduğun ortamın gül bahçesine döndüğünü göreceksin diyor arkadaşım. Peki arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neymiş buna bakalım. Evet. Hemen şu telefonu bir kısalım. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelerdir?
Arkadaşım, aklındaki kişi biraz böyle sırlı hareket ediyor. Ya da sana göre öyle. Sen öyle hissediyorsun. Ama aslında sadık bir karakter diyor. Sadece kendi hayatıyla alakalı olumsuz bir döngüden geçiyor. Ve burada sana karşı iki yüzlü davrandığını düşünüyor olabilirsin. Ama diyor ki hayır, tam tersi. Aslında sorumluluğu alacak kapasitede ama sadece şu anda bekleme aşamasında diyor. Birazcık da tilkilik yapıyor açıkçası. Gizem yaratmak hoşuna gidiyor dedi. Sırlı gibi davranmak hoşuna gidiyor. Ama önümüzdeki süreçte ilişkiyle alakalı güven sorunu yaşıyorsun muhtemelen. Ve burada o güveni toparlayacak, o güveni sağlamlaştıracak adımlar atacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım. O kişinin enerjisine gireceğiz. Önce bir zaman soracağız. Çok pardon, harf soracağız. Sonrasında zaman soracağız arkadaşlar. Aldığımız harf sizin ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse enerjiyle %100 uyumlanmışsınız demektir arkadaşlar. Sonrasında da zaman soracağız. Hadi bakalım. Beğeni atan arkadaşlarımı niyet alarak, alma verme dengesinde kalarak emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. İlk harfimizi versin bize. İlk harfimiz T harfi, Trabzon'un T'si, Adana'nın A'sı, Urfa'nın U'su, U. Ve ortada da bir Hatay'ın H'sini verdi. Evet, ikinci harfimiz nedir? Soralım. Çıkan harfleri söylemeyeceğim. Edirne'nin E'sini verdi. Kastamonu'nun K'sını verdi. Şurada bir İzmir'in İ'si var. Şunları söyledim. Samsun'un S'si. Peki üçüncü harfimiz nedir? Bakalım. Üzümün Ü'sü çıktı arkadaşım. F, Fırat'ın F'si.
İzmir'in İ'si. Şuradaki harfte söyledim mi? Yozgat'ın Y'si. Söyledim mi bilmiyorum ama Yozgat'ın da Y'si çıkmış. Evet. Hadi bakalım şimdi aklınızdaki kişiyle ne zaman iletişim olacak bunu soracağız arkadaşlarım. Kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız arkadaşlar. Aklındaki kişiyle ne zaman iletişim olacak bize zaman versin diyelim. Gördüğüm harflerin dışında bir harf olursa onu da söylerim arkadaşım. Zaman versin diyorum. Böyle adım atan bir kişi çıkmış. Adım atıyor, büyükçe bir adım. Adım atmaya çalışıyor olabilir. Lüleburgaz'ın L'si çıkmış burada. Yani hala harf veriyor. Ama verdiği harfler aynı. Adım atmaya çalışan bir karakter var. Arkasında da bir şey var böyle ayağında pranga gibi. Engel ya da engel olmaya çalışan bir kişi. Birazcık böyle kafasını karıştırmışlar bu kişinin ama 8 rakamını vermiş arkadaşlar. Lüleburgaz'ın L'sinin ayak ucunda 8 rakamı bağlanmış. 8 gün, 8 saat, 8'li bir vade içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak görünüyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.